Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Nursel Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz Adıyaman'a.
Hoş bulduk. Nursel Hanım, şimdi buradaki faaliyetlerimizden bahsedeceğiz ama önce bir sizleri tanımış olalım.
Ben Nursel. iki bin yirmi üçten beri bu mesleğe adım attım. E, babam mesleğinden kalma zaten. Yani şu an herhangi bir sıkıntı yok zaten. Mesleğimi seviyorum. Güzel bir şekilde de devam ediyorum.
Peki burada tam olarak ne hizmeti veriyoruz?
E, giyim olarak hizmet veriyoruz. Tesettür, e, açık bayanlar için. Yani ne ararsanız o var.
Şimdi ne ararsak var dedik ama ben birazcık öğrenmek istiyorum. Neler var burada?
E, blazer ceket türlerim var, gömlek türlerim var, pantolon türlerim var. Yani A'dan Z'ye bulabileceğiniz, arayıp da bulabileceğiniz her şey burada mevcuttur.
Sadece peki bölgeye mi hizmet veriyoruz yoksa Türkiye'nin her yerine hizmet sağlıyor muyuz?
seksen bir ile kargo ile hizmet vermekteyim.
Şahane. Peki e, şimdi aslında seksen bir ile ürün çıkartıyoruz. Buraya gelen misafirlerimize hizmet veriyoruz ama birazcık güvene dayalı bir iş yapıyoruz. Şimdi güveni nasıl sağlıyoruz?
Ürünlerimizde beden veya, e, renk uyuşmazlığı olursa anında değişim zaten mevcuttur.
Anında aslında telafiyi de sağlamış oluyoruz bu şekilde. Peki şimdi giyim üzerine hizmet verdiğimiz için bu soruyu soruyorum. Kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Tekstil merkezlerini tek tek gezip A kalite olan ürünleri mağazamıza gelip yerleştiriyoruz.
Şahane. Aslında burada kalite de bizim için son derece önemli demiş olduk. Peki bundan sonrası için hedeflerimiz, hayallerimiz nelerdir?
iki bin yirmi dört yıl içerisinde mağazamızı büyütme gibi bir hedefimiz mevcuttur.
Şimdiden inşallah demiş olalım. Şimdi Nursel Hanım, biliyorsunuz ki bu alanda hizmet veren pek çok firma var. Peki sizi bu firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir?
Biz mağazamızda en güncel ve en trend olan ürünlerimizi bulunduruyoruz. En büyük farkımız da bu.
Şahane. Peki Nursel Hanım, buradan son olarak değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Sizler de, e, kaliteli ve güvenilir ürünler almak istiyorsanız sizleri MyModa'ya davet ediyorum.
Bizler de vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.